Mete geldi galiba.
Mete çok üzgünüm Mete. Mete. <laughs> İnan bana haberim yoktu. Babam her şeyi o yapmış. Haberim olsaydı engel olmaz mıydım? <laughs> Ne olur affet lütfen. Ay, birileri bize bakıyor.
Onlar benim annemle ablam.
Ay hakikaten rezalet. Şu halime bak, beni ilk defa görüyorlar. Utançtan öleceğim. Hadi beni affettiğini söyle de kaçıp gideyim buradan. Söyle. Hadi söyle lütfen. Yoksa sabaha kadar kalırım, gidemem.
Tamam.
Tamam ol anne, söyle.
Sana kızgın değilim.
Vay be, kardeşime bak. Kızlar evin kapısına kadar kovalıyorlar vallahi.
Alay etme be.
Kim o kız?
Sevgilin mi?
Ya işte flörtüm.
O ne demek? Flörtüm ne demek?
Aman anne, sen de yani. Senin anlayacağın konuştuğu kız. Sevgilisi işte.
Allah Allah. Ben de pek geri kalmışım yani. Adı ne?
Jale.
Sana da aferin ha. Güzel kız.
Ne işi varmış peşinde Jale Hanım'ın? Kapılara kadar. Ha boynuna atlayıp eve gelecek zannettim.
Ya amma yaptın anne sen de ya. Senin gönlümdeki tahtına kimse oturamaz. Annem.
Aman git be yağcı.
Senin yerine pay. Hadi ben gidiyorum, üstümü değiştireceğim.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun anne? Kız hakkında.
Ben bir şey düşünüyorum da sen ne düşünüyorsun?
Kız rahmetli İnci Hoca'ya ne kadar benziyor değil mi?
Ben de aynen onu düşünüyordum. Ya Mete'nin bir sevgilisi olmasına seviniyorum ama İnci Hoca'ya bu kadar benzediğini görünce...
Anne yiyecek bir şeyler var mı? Ne oldu ya? Acıkmak ayıp mı?
Değil çocuğum değil. Biz Aylin'le bir şey konuşuyorduk da.
Ne konuşuyordunuz? Ne oluyor ya?
Jale'nin İnci Hoca'ya ne kadar benzediğini konuşuyorduk.
Öyle.
Oğlum, ne olur dikkatli ol. Yanlış bir şey yap.
Merak etme anne. Ben ne yanlış bir evlilik yaptım ne de bir evlilik anlaşması.
Terbiyesiz. Terbiyesizlik etme.
Anne.
Biz burada Aylin'le senin...
Tamam Mete haklı. Sen de ben de haddimizi aştık. Mete yetişkin bir insan. Senin de benim de ona hayat dersi verecek halimiz yok. Annem de ben de kendi hayatımızda yanlış yapmış olabiliriz. Ama hayatta hiçbir şey olduğu yerde durmuyor. Annem başkasına göre yanlış bir evlilik yapmış olabilir. Ama bugün o evlendiği günkü kadın değil. Değişti. Ben de o anlaşmayı imzalayan Aylin değilim. Soner'in evinden ayrılıp buraya gelirken imzaladığım evlilik anlaşmasını yırttım.
Aylin. Doğru mu?
Evet, doğru.
Özür dilerim Aylin. Sen de benim kusuruma bakma anne. Eşekliğim tutunca tam tutar bilirsin. Ya bilirsin sen beni ya. Sizi kıracağıma kafamı kırayım daha iyi. Özür dilerim, öyle demek istemedim.
Biliyoruz aşık deli baş.
Ya ama olmuyor böyle ha.
Tamam.
Ne oluyor ya? Niye beni uyurken sarılıyorsunuz siz? Ben sarılacağım.
Şuna bak nasıl da sevinçten zıplıyor.
Kim geldi kızım, ondan zıplıyorum.
O zaman ne duruyorsun burada? Gitsene tuvalete git.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.